Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler. Bugün sizlere yapışkan tuşları e, nasıl açıldığını ve nasıl kapandığını göstereceğim. Arkadaşlar yapışkan tuşlar Shift tuşuna beş kere bastığımızda gördüğünüz gibi uyarı vererek siz kabul ederseniz burada açılıyor. Biz bunu nasıl devre dışı bırakacağız? Ben size bunu göstereceğim. Arkadaşlar denetim masasına giriyoruz. Buradan erişim kolaylığı diyoruz. Erişim kolaylığı merkezini tıklıyoruz. Klavye kullanımını kolaylaştır diyoruz. Ve burada yapışkan tuşları etkinleştir başlığını görüyorsunuz. Yazmayı kolaylaştırın altında. Buradaki tik eğer var ise yapışkan tuşlarınız etkindir. Bunu kaldırdığınızda yapışkan tuşların etkinliği gidiyor. Bunun devreye girmemesi için ne yapacağız? Shift'e yanlışlıkla bastık, bir şey oldu, yanlışlıkla onayladık. Bunlardan kurtulmak için arkadaşlar yapışkan tuşları ayarla diyoruz. Buradaki tiklerin hepsini klavye kısa yolu başlığı ve seçenekler, geri bildirim başlıkları altındaki tikleri kaldırıp uygula deyip tamam diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, mesela beş kere bastım ben shift tuşuna, herhangi bir uyarı vermedi bilgisayarım. Bu şekilde e, yapışkan tuşları devre dışı bırakmış oluyoruz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.